Yaratıcılığa kendimi açmam nasıl mümkün olur? Geçmişi ve yarattığı duyguları tekamülüm için gereken derslerimi alarak serbest bırakıyorum. Kendimi her nasılsam öyle kabul edip sevseydim hayatımda neler dönüşürdü? En derinlerdeki keder, nefret ve üzüntüyü kimin yerine ben taşımaya karar verdim? Kime aitse ona, kaderine saygı duyarak geri veriyorum. Haddimi aşıp senin yerine ben dediğim için üzgünüm. Lütfen beni affet. Senin kaderini yaşama şeklinin önünde saygıyla eğiliyorum. Kendimi severek hayatıma denge getiriyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum ve seviyorum. Teşekkür ederim. Şifa olsun.